Tüm dünya ve Türkiye küresel anlamda çok zor günlerden geçiyor. Covid-19 salgınıyla mücadele tüm hızıyla devam ediyor. Kendisi Motorlu Araç Satıcıları Federasyonu Genel Sekreteri, aynı zamanda MÜSİAD Ankara Şube Otomotiv Sektör Kurulu Başkanı ve aynı zamanda Otonomi Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini yürütüyor. Niyazi Berktaş'la kısa bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Türkiye otomobil ve hafif ticari araç toplam pazarı Şubat ayında geçen yılın aynı oranla %89 oranında büyümüştü. Hepimiz buna çok sevinmiştik. Ancak bu büyüme tabii ne yazık ki Mart ayında pandemi yüzünden sona erdi. Ve şu anda çok ciddi bir düşüş var ne yazık ki. Eğer bu süreç bu şekilde uzamaya devam ederse sizce üretici ve tüketiciyi korumak için yeni bir önlem paketi gelir mi? Neler yapılmalı? Bu konudaki fikirlerinizi merak ediyoruz.
Tabii ki önlem paketi gelebilir. Teşekkür ediyoruz devlet büyüklerimize, Maliye Bakanımıza. Sektörle birlikte, sektörün temsilcileriyle birlikte çok güzel bir çalışma yapıyorlar. Sektör şikayetlerini TAYSAD olsun, OYDER olsun, MASFED olsun, ODD olsun, sorun ve yaşayacakları şikayetleri tamamen istişare ederekten görüşüyorlar ve bu şekilde de önlemlerini alıyorlar. Şu anda Şubat ayı sonuna kadar 1.551.000 adet Türkiye genelinde ikinci el, 131 bin, pardon 121 bin adet de sıfır hafif ticari ve binek otomobil satışı gerçekleşti.
Evet. Hı hı.